Şimdi gelelim bizim XDK ve e, X12 ürününe. XDK'dan tabii ki başlayacağım konuşmaya. Şimdi arkadaşlar burada aslında etken madde olarak tek tek başlayacağım. Sizin için biraz e, detaylı konuşacağım. Lütfen dikkatinizi istiyorum burada. E, dikkat ederseniz XDK aslında biz D vitaminine önem vererek burada başlıyoruz. Oysa ki e, bir genel konuşma yapmak istiyorum ilk önce e XDK üzerinden. E, bizim arkadaş aramızda yani 200 250 kişi var şu an. Bazı insanların D vitamini çok yüksek ancak yine de saç dökülmesi yaşıyor, yine de farklı farklı sıkıntılar yaşıyor ve o D vitaminin herhangi bir etki görmüyor. Bu sizin için şu an basit bir şekilde anlatayım sistemi nasıl çalışıyor DK'nın ya da vitamin D'nin vücudumuzda. Bizim vitamin D bağışıklık sistem üzerinde çalışıyor, kemiklerimizin üzerinde çalışıyor, kadınların rahim bölgesinde endometrium kasları dediğimiz orada çalışıyor, memede çalışıyor, hormonların dengelemesinde çalışıyor, yumurta büyüme ve küçülmesinde de çalışıyor. Hatta ve hatta bizim için depresyon hala sokturan ve 45 yaş, yaş üzeri beyefendiler ve hanımefendilerde biz en preferable pain deriz. Yani oluşumu belli olmayan bir acı. Vücudum ağrıyor ama net bir noktada değil. Bu da bizim için D vitamini eksikliği. Ancak D vitamini eksikliğini biz yanlış anlıyoruz. Yani gidip bir tahlil yapıyoruz. Bir bakıyoruz D vitaminimiz yüksek. Ama yine bu ağrı var. Şu noktada şunu anlatayım arkadaşlar D vitamini bizim vücudumuzda aktif hale gelmez eğer yanında K2 olmasa ve yanında magnezyum olmasa. Yani kalisyumun aslında emilimini D vitamini yapıyorsa D vitaminin de emilimini şey K2 ve magnezyum yapması lazım. Bu çok önemli bir noktadır sizin için ve şu dikkatinizi çekmek istiyorum. Bazı insanlar gidip bir analiz yapıyor, bakıyor D vitamini çok yüksek ancak vücudunda bazen göz, bazen kramplar oluyor ya da göz şöyle kırpması oluyor. Halk arasında uykusuz kaldın derler. Oysa ki uykuyla alakası yok. O aslında magnezyum eksikliğidir. Yani şunu anlatmak istiyorum toparlayarak. Bizim D3 varsa da yoksa da magnezyum ve K2 olmadan herhangi bir etkisi D3'ün kalmıyor vücudumuzda. Bu yüzden siz eğer D3'ünüz varsa da yoksa da mutlaka ve mutlaka bu peçe alarak yanında magnezyum ve K2'ni kullanarak sizin kalsiyumunuzu kullandıracaksınız. Bir daha değer küçük bir kısa bir şey söylemek istiyorum aklınızda kalsın. Genelde biz e, Türkiye'de e, kullandığımız kalsiyumlar dikkat ederseniz yanınızda varsa hepsi kalsiyum karbonat ve bizim kalisyon karbonat, karbonat olarak maalesef emilim bizim ana madde, kemiğimizin ana maddesi değil. Bizim kemiğimizin ana maddesi kalisyon fosfat. Bu yüzden vücudumuzda kanımız değerinde kalisyon yüksek çıktığı zaman bir dönem sonra o kalisyon emilin olmadığı için kireçlenme başlıyor vücudumuzda. Ve kireçlendikçe de artık kollarımızı kaldıramıyoruz ya da kaldırıcı şöyle bir acı çekiyoruz. E, bacağımızı kapatırken açamıyoruz. Bunlar çok önemli. Bu da aslında D3 onu emilim yapmadığı için oluyor. Bu yüzden yine dönüyorum. X, D, alması aslında magnezyum K2 ve D3 bir arada olduğu için kalisyonun emilimini yapsın sizin için. Yani kalisyonu sadece D3 ile aldığınız zaman o kalisyon emilim olmuyor. Yani hiçbir şey yapmıyoruz aslında. Şimdi ekstayı ilk baştan başlayalım konuşmaya. Burada arkadaşlar D3'ten bahsettim. D3 aslında bir yağda çözülen bir vitamindir. Ve bizim vücudumuz için çok önemlidir. İlk başta çocukluğumuzda kemik büyümesinde çok etki gösterir. Ondan sonra kemiğin yeniden yapılması için önemlidir. Sonra çocuklar için aslında kasları e, yapmasında düzenli bir şekilde etkisi vardır ve kandaki glikozun ve şekerin enerjisini düşürmesi için çok önemlidir. Bu yüzden şeker hastaları mutlaka ve mutlaka her zaman d 3leri ve magnezyum bir arada almaları lazım. Çünkü biliyorsunuz Allah korusun bir dönem kan şekerini kontrol altına almasa o kaslar zayıflayıp ve kan gerine kadar gider. Peki yeterli D vitamini almamak ya da e, o almasak ne olabilir yani? Çocuktan başlıyorum şimdi. Burada dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani ben D3 çocuktan beri eksik olduğu zaman ne oluyor? Bir, çocukların büyüme geriliği oluyor. İki, raşitizm hastalığı oluşuyor. 3 yetişkinlerde ve ergenlerde osteomyelitis dediğimiz hastalığa gidiyoruz. Ve hatta ve hatta osteomyelitis olduğu zaman osteoporosis oluşur. Osteoporosis, osteoparit galiba Türkçesi. De yetişkinlerde osteoporosis dediğimiz gibi kemik incelmesi diyelim. Bu yüzden D3'ün alınmasına mutlaka mutlaka dikkat ederiz. Ancak yalnız değil. Yani peki şimdi burada bir soru geliyor. Peki ben güneş ışığından eğer alırsam e, ya da güneşte oturursam ben e, D3 alabiliyor muyum? Şunu dikkatinize çekmek istiyorum. Bunu belki hiç duymadınız ya da bundan önce duyanlar var benden arkadaşlar. Her 10 kilomuz 1000 üniteye günlük ihtiyacı vardır. Yani bu aslında ciddi bir rakam. Gittiğiniz zaman herhangi bir eczanede 400 ünite, 1000 ünite veriyorlar size. Ama e, şimdi hanımefendiler 50 kilodan başlıyor beyefendi 70'ten başlıyor ve ve biz toplum olarak kilolu bir toplumuz. E şimdi kilolu bir toplum için hani 1000 ünite ya da 400 ünite hiçbir şey yapmaz. Her 10 kilomuz 1000 üniteye ihtiyacı vardır. Kendi adıma konuşayım. Şu an 100 kiloyum. Bana 1000 ünite ne yapacak? Ya da güneşte sabahtan akşama kendimi yaksam bile 400-500 üniteden fazla almayacağım. Bu yüzden D vitaminini almamız zorunlu ve şartlı. Dışarıdan almamız lazım. Tamam yemekten de alabiliriz. Ancak maalesef D vitamini çok pahalı şeylerde var. Toplum olarak yani kırmızı ette ve kırmızı etin sadece yüzde pişmesi lazım. E biz hanımlar kendileri bunu biliyorlar. Tencereye atıp pişirip çıkarıyorlar. Yani D3 bile kalmıyor içinde. Yüzde yirmi oranı da tuturmak çok zor bir şey bu şeflerin işi. Bu yüzden birçok yemekten biz D vitaminini almıyoruz. Bir tek yumurtadan alabiliyoruz. O da göz yumurtası yersek yani. Burada bu yüzden D vitaminini aslında dışarıdan almamız daha şartlı oluyor bizim üzerimize. Ve nerede şimdi konuşuyoruz? Nerede vitamin? D3 bizim için nerede iyidir? Hani biz eğer alırsak x dk'yı nerede bizim için iyidir? Şöyle size anlatayım arkadaşlar. Bir, kaslarımızın güçlenmesinde çok ciddi bir derece yardımcı olur. Niye? D3 aslında kaslarımızın güçlendirmesinin liflerinin üzerinde çalışır. Yani aslında kas iki şeyden e, oluşuyor. Bir liften oluşuyor, ikin tendondan oluşuyor ve şey protein parçası diyelim. Peki size şimdi bir şey söylemek istiyorum. Irritable bowel syndrome. Ba irritab irritable Bağırsak sendromu. Bu aslında niye orada önemlidir? Ritible bağırsak sendromu bizim bir psikolojik bir etkiden başlıyor, stresli hayatımızdan başlıyor. Ve oradaki proteinleri ya da reseptör diyelim, reseptörler üzerinden etki gösterip bizim için bu sıkıntı yaratıyor. D3 aslında oluşum burada stresi azaltarak ve o reseptörlerin algısını daha azaltarak Ritible bağırsak sendromundan iyileştirebiliyor. Tabii ben stres dedim. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? D3 aslında bizim için depresyonun oluşumunu azaltır. Bakın ben depresyonu iyileştirir demiyorum. Depresyonun aslında oluşumunu azaltır. Yani bizim D3 ve magnezyum aktif aktif D3 dediğim zaman anlayın ki K2 ve magnezyum onunla beraber. D3 aktif halde varsa bizim vücudumuzda bu ne demek oluyor? Aslında biz depresyonu azaltmaya çalışıyoruz. Multiple sclerosis riskini azaltıyoruz ve multiple sclerosis hastalığında bile mutlaka ve mutlaka D3 almamız lazım. MS hastası halk arasında biliniyor. Burada çok önemlidir. Peki gebelik komplikasyonlarda hamile hanımefendiler Mutlaka ve mutlaka D3 almaları lazım çünkü gebelik komplikasyonları çok oluyor ve doktor kontrolünde tabii ki görüyorlar zaten ne erken doğuma yol açar bu komplikasyon e, hamilelik sırasında çocuğun üzerine risk taşır yani düşme e, riskini e, taş, taşır bunları hepsini kurtarması için mutlaka ve mutlaka D3 almamız lazım. Ondan sonra çocuklarda raşitizm önlemeye ve raşitizm iyileştirmeye mutlaka ve mutlaka D3 alınması lazım. Ağız sağlığı geliştirir. Yani hamile kadın aldığı zaman çocuğun hem kemikleri hem ağız sağlığını şey yapar. Peki şimdi soru şu ha, hamile kadın alıyorsa kendini aktif halde kendisi için faydası varsa çocuğun kemiklerini güçlendiriyorsa çocuğun ağız sağlığı ne demek oluyor arkadaşlar? çok burada ana var bizimle. Mutlaka ve mutlaka bu farkı görmüştür. Çocuklar bir bakıyorsunuz dişlerinde bir sıkıntı var bir dönem sonra dişler düşüyor ya da diş geç çıkıyor. Ondan sonra doktora götürüyorsunuz. Doktor size diyor ki D3K2 alın yanında Onları aslında hepsini kurtararak bu e, şeye gidebilirsiniz. Direkt ben kendimi hazırlayarak ve hamile hani had kadın hamileyken direkt kendini hazırlayarak şey yapabilir. Yine e, şeker hastalarına dönüyorum. Diyabet hastaları çok önemlidir D3'ü almaları çünkü aslında D3 bizim e, insülin rezistansı neydi Türkçesi? İnsülin direni, direnişi ne azaltır ve vücudumuz artık orada insülinin direnişini azalt, insülin direnci azaldığı için insülin çalışmaya başlar ve şeker düşmeye başlar kontrol altında olabilir. Peki burada sık bazı soruları söylemek istiyorum genelde gelen. Saç sağlığında faydası var mı? Arkadaşlar D3'ün saç sağlığında kritik bir etkisi vardır ve vücudumuzda yeterli D vitamini olmadıysa gerçekten bu artık saç dökülmesine gider, kemik zayıflamasına gider, depresyona dediğimiz gider. Yani ben sizin için faydalarını saydığım yerde aslında eksik olursa bu hastalıkları yavaş yavaş görmeye başlarız. Ve en son olarak hamile olmayan ya da yumurtaları küçük olan hanımefendiler mutlaka da mutlaka D3 ve K2 ve magnezyum bir arada almaları lazım. Çünkü bir yumurtaların ebatlarını büyük yapar. D3'ün etkisi vardır. İki en önemli şey indometrium dediğimiz rahim kasını bizim için çok iyi bir hale getirir ki yumurta dölleştikten sonra direkt indometrium hazır olarak o dölleşmiş yumurtayasını ve bebeğe döndersin. Burada K2'nin dediğim gibi D3'ün yanında en önemli etkisi onu aktif hale getirmek. Magnezyumun buradaki etkisi XDK'da bir kaslarımızı daha esnek tutuyor. İki arkadaşlar buradaki magnezyum bizim magnezyum malat. Beyin fonksiyonlarımıza çok iyi çalışıyor ve çok iyi etkisi var. Üç bizim için D3'ü aktif hale getirmesi için daha güzel bir etki gösteriyor ve bizim için bu kadar faydayı göstersin diye.